Merhaba diyelim mi? Merhaba diyelim mi?
Merhaba.
Evet, şimdi biz resimlere bakarak o resimlerde eksik olan 3 şeyi birbirinden mümkün olduğu kadar farklı söylemeye çalışıyoruz. Ve birbiriyle aynı şeyler eksik olsa bile yine de farklı düşünmeye çalışıyoruz, değil mi?
Hı hı.
Topla kendini. Buraya gel.
Evet.
Evet, tamam. Şimdi bu resimde eksik olan ne olabilir demiştik? Ne koyar?
Hmm.
Bu resmi sen çizseydin ne koyardın?
Ağaç,
Ağaç demiştik. Ne ağacıydı?
çiçek,
Ne ağacıydı?
elma.
Elma ağacı demişti biraz önce. Ve çiçek mi koyarız etrafına?
Hı hı.
Buraya bak. Şimdi resim değişiyor. Ama son bir tane daha söylemelisin. Ağaç, çiçek, başka? Ne koy?
Ve orman.
Arkaya orman mı koyardın?
Hı hı.
Olabilir. Koyabiliriz. Oo, burada ne oluyor?
Çocuk çiçeği suluyor.
Evet. Peki buraya ne koyarız? Eksik olan ne sence? Bu resmi sen yapsaydın daha...
Ev yok.
Evet, ev eklerdin değil mi?
Hı hı.
Başka? Aferin. Çok dikkatli düşünüp cevaplıyorsun.
Bahçesi yok.
Evet, buraya bir bahçe varmış gibi ne koyabiliriz etrafa?
Çiçek,
Buraya bak. Çiçek var zaten. Sizin bahçenin etrafında neler var?
incir.
Dinle, dinle, dinle.
Aa, biz bahçeye yeni
Sizin bahçeniz var ve sizin bahçenizin etrafında neler var? <laughs> Sebze olarak değil. Duvarlar var. Değil mi ama?
duvarlar var. Bunda yok.
Evet, bunda yok. Bahçe olması için birazcık duvara ihtiyacı olabilir. Şöyle 1 metre kadar.
Ve çimen yok.
Çimen yok. Sen olsaydın yapardın değil mi?
Hı.
Bravo oğlum, hep farklı düşündün. Devam edelim. Burada ne oluyor?
Doktorcu. Doktora gitmiş.
Evet. Çocuk diş hekimine gitmiş. Peki sence burada ne eksik?
Hmm.
Heh, ne? Sen bu resmi çizseydin etrafa ne koyardın başka?
Doktor şeyleri.
Nelere?
Kıskaçları.
Öyle mi? Daha doktorun malzemelerini koyardın.
Kız çıkarma şeyleri.
Başka? Çıkarma aletleri mi?
Hı hı.
Tamam. Başka? Başka? Evet.
Ve oyuncak.
Ay, oyuncak eksik. Evet. Ben de aynı fikirdeyim. Ve son. Başka ne koyardın bu resme? Ne çizerdin?
Güneş.
Güneş mi? Burası dışarısı mı?
Hı hı.
O zaman güneş uygun değil. Daha mantıklı düşünmeliyiz. Daha doğru düşünmeliyiz. Başka ne koyarız? Hadi odaklanıyoruz, dikkatimizi veriyoruz. Ne olabilir?
Göz bakma.
Nasıl ya? Onu bana açıklar mısın?
Macun yok.
Bak ya, diş hekiminde macun yok. Biz buraya bir de macun çizerdik değil mi?
Macun yok.
Macun mu o? O macun değil. Sen diş macunu çizerdin. Bu olabilirdi. Evet. Ne oluyor burada?
Çocuk o okuldaki
Heh.
öğretmeni çiçek götürmüş.
Evet. Öne gel. Peki sence burada bu resmi sen çizseydin etrafa daha neler çizerdin?
Çiçek,
Ama çiçek var zaten. Neler çizerdin?
elma,
Elmayı söyledik.
karpuz,
Niye? Öğretmene karpuz mu verirdi çocuk bir tane? <laughs>
Yasemin.
Yasemin nedir?
Dur onu söylemedim.
<laughs> Kız mı? Yani çocuğun yanına bir kız arkadaşını mı çizerdin?
Yaprak, yaprak,
<laughs> Şimdi dinle. Resme bak. Çocuk öğretmene çiçek veriyor. Peki etrafta neler olabilir? Sen o Güneş olabilir.
güneş yok,
Evet, bahçede veriyor olabilir ama güneşi daha önce söyledin. Daha önceki resimlerde kullandın güneşi. Lütfen farklı düşünmeye çalışalım. Düşün. Sen olsan öğretmene nereden çiçek verirdin?
ağaç, zeytinler yok.
Ha, etrafta ağaç. Evet, zeytin ağacı diyorsun. Öyle mi?
Hı.
Evet, burada bazı okullarda zeytin bahçesi vardır.
Okulun şeyi yok.
Ne yok?
Okulun
Buraya ne çizerdin?
duvardan okulun şeyi.
Önüne bak, önüne bak. Evet. Ne olabilir canım?
Okulu çizer. Okulu çizebilir.
Evet, hemen.
Okul yok.
Okul yok, öğretmen var, öğren.
Teneffüs zili yok.
Bir de zil mi koyardık oraya? İyi fikir.
Hı.
Tamam, bunu beğendim.
Ve kapısı yok.
Bak ya, bir de kapıyı da koyardık. Olur tabii ki. Sen çizseydin mutlaka yapardın değil mi?
Hı.
Çok dikkatli düşündün ve doğru cevap verdin. Çok mantıklıydı. Teşekkür ederim. Aman ne hoş bir resim. Ne oluyor burada?
Dans yapıyorlar.
Evet, çocuklar dans yapıyorlar.
Mısır yok.
Mısır yiyor. Seyircilerin mısır mı yemesi lazım?
Evet.
Ama bu sinema değil ki, ayıp olur.
<laughs>
Sinemada olsaydı doğru düşünüyor olabilirdik. Ama burada mısır yerlerse gösteri yapan çocuklara ayıp olur. Onların da canı çekebilir. Değil mi? Evet. Ne olabilir tatlım? Hadi düşünelim. Düşünüyorsun değil mi? Aferin sana. Burada eksik olan ne?
Koltuk,
Evet.
masa yok.
Masa yok. Bir masa olabilirdi. Yani.
Su yok.
Bak ya, seyircilere su vermemişler. Başka?
Limonata.
Limonata ikram edebilirlerdi değil mi?
Ve pipette.
<laughs>
Ve buzlar.
Diyorsun. Çocuklara ikram edebilirlerdi gösterinin sonunda. Mümkün yani. Başka canım?
Ve tatlılar.
Ve tatlılar. Of, her gün gösteri olsun, her gün gidelim değil mi? <laughs> Sen böyle bir gösteriye gittin mi? Evet. Konuşmayı devam ettirmiyoruz. Sadece resimler üzerinden konuşuyoruz. Yaptığımız çalışmanın özü bu. Evet. Bu resme ne eklersin?
Bu son mu?
Bu son değil. Devam ediyorsun. Zor mu? Evet ama senin çok doğru düşündüğünü görebiliyorum. Çok beğendim. Senin konuşmalarını, resimlere yaptığın eklemeleri çok beğendim. O yüzden 2 tane daha yapacağız. Anlaştık? Haydi bakalım, ne oluyor burada? Ne oluyor?
Bebeğe biberon veriyor.
Biberonla süt veriyor annesi.
Bebeğin yatağı yok.
Gördün mü? Tık diye söyledin.
Annenin yatağı da yok.
Annenin de yatağı yok. Eksikleri bulduk.
Işığı da yok.
İnanmıyorum, bir de bir ışık da yok. Koymayı unutmuşlar benim oğlum.
Merdiveni de yok.
Gördün mü nasıl tıkır tıkır düşünerek buldun?
Şey.
Aferin sana. Demek ki o kadar da zor değil. Değil tabii. Biraz zorlanmak mı gerekiyor acaba? Hı? Zorlanacağız o zaman. Aa, bu çok basit.
Çocuklar askı asıyor.
Çocuklar askıya.
Güneş var burada.
Askıya.
Askıya montlarını asıyor.
Ne as? Evet, montlarını asıyorlar.
Bak güneş var, yıldız, ay dedi.
Kesinlikle ne kadar güzel semboller koymuşlar değil mi? Peki sen olsaydın bu resmi çizseydin daha ne koyardın bu resme?
Okulun kapısı yok.
Kapı. Hangi kapıdan girdi bu çocuklar? Yok. Evet.
Okulun şeyi yok.
Ne yok?
Okul yok.
Ama zaten okulun içindeler şu an.
Zili yok.
Demin bunların hepsini konuştuk. Farklı düşünmeliyiz. Evet, kısır döngü genelde böyle oluyor. Bunları öğrencilerinizde çok dikkatli şekilde fark edip başka başka kelimeler üretmelerini ya da farkındalıklarını arttırma yönünde ipuçları vererek farklı kavramlara ulaşmalarını sağlamalısınız. Başka? Hadi bu son biliyorsun. Dikkatli düşün ve hemen halledelim.
Çim yok.
Ama burası okulun içi, çim olabilir mi okulun içinde? Evet. Dikkatli ve mantıklı düşünmeliyiz. Hadi bakalım. Sana güveniyorum.
Öğretmen yok.
Gördün mü? Öğretmen yok. Çocuklar, masalar yok.
Masalar yok.
Yani bu kadar basit ya. Tıkır tıkır bildin. Bravo sana. Çak. Çok beğendim. Teşekkür ederim. Bu kadar. Hiç de zor değildi aslında, değil mi? Kalsın orada. Kalsın. Senin zorlandığını düşünmüyorum ben. Sen zorlandığını mı düşünüyorsun? Bence de. Sen hiç zorlanmadın. Bütün resimlere tıkır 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 cevaplar verdin. İnsanlara şimdi hoşça kalın diyelim mi bizi seyredenlere?
Hoşça kalın.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Maske takmayı da unutmayın. Ve kıyafet giyin.
Kıyafetlerini giyiyorlar aslında. Kıyafetlerinizi temiz tutun demek istedik galiba. Olabilir mi?
Temiz tutun.
Evet. Ellerinizi sık sık
Dezenfekleyin.
<laughs> dezenfekte edin. Çak. Aferin benim oğluma ya. En küçükten en büyüğe her şeyi öğrendik bu koronayla. Hoşça kalınız.